Selamünaleyküm gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft 0dan towny sunucusu nasıl kurulur ikinci serisiyle karşınızdayım. Bu seriyi devam ettirmek istiyorum ama sizin de ilginiz lazım. Onun için videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayınız. Towny'den sonra Box PvP'ye ilgi gelirse geçmeyi düşünüyorum. İlk videomuzda ne yapmıştık? Sunucuyu kurduk, pluginleri yükledik, başlangıç plugin ayarları falan vesaire. Zaten linklerini de altta verdim nasıl yaptığımız. Bu videoda Vault eklentisini yapacağız. Tab Scoreboard ayarlayacağız. NPC'lerin komutlarını ayarlayacağız. Sandıkları ekleme, rank vesaire bunları yapacağız. Öncelikle bu arada videolara girdim yanlışlıkla. Öncelikle sunucu, yani sunucumuzu ilk başta kasıyordu. Hemen klasöre gelelim. Buradan sunucuya bir RAM vermemiz lazım. Sunucuya bir RAM verelim. Buradan ilk geldiğimizde burayı açtığımızda ben bu yazıyı size ilk başta verdim. Biliyorsunuz ki. Ben bu sunucuya 3 GB RAM vermek istiyorum kasmaması için. Direkt başlat.bat'tan başlatıyoruz sunucumuzu. Sunucumuz açılsın. İlk başta Vault eklentisi dediğimiz, yani geçen videoda görmüştük. İsmim player alt tire bilmem name falan bir şeyler yazıyordu. Yüzde player. Onu düzelteceğiz şimdi. İlkten bir sunucumuz açılsın. Şu anda sunucumuz açılıyor. Burada ne diyor? Hatta plugins. Tam sıkıntı yok. Sunucumuz açılıyor. Sunucumuzun açılmasını bekleyelim. Hemen açıldıktan sonra direkt sunucumuza giriş yapalım. Evet, sunucumuz açıldı arkadaşlar. Hemen sunucuya giriş yapıyorum. Sunucuya bağlanıyor diyor. Evet, dünyaya katılıyor. Katıldı. Evet, gördüğünüz gibi spamda doğdum. Hemen buraya login yazıyorum. Şifremizi KayaProject yazmıştık. Şu şekilde. Bu arada ben buraya nasıl ışınlandım onu da söyleyeyim. Buraya geldiğimizde onu geçen videoda göstermeyi unuttum. Buraya set spawn yazıyorsunuz. Ardından set world spawn yazıyorsunuz. Sonra slash spawn yazdığınızda buraya ışınlanabilirsiniz. Vault eklentisi dediğim şurada player name yazıyor gördüğünüz gibi. Bunun için slash puppy account download diyorum. Ardından player diyorum. Puppy reload diyorum. Gördüğünüz gibi ismim geldi buraya. Hemen şöyle buraya gelelim. Buradan tab scoreboard ayarlama demişim. Bunun için plugin'e geliyorum. Plugins kısmından tab buluyorum. Tab'a bulduktan sonra buradan config kısmına geliyorum. Burada server name, burası ilkten tab, yani şu kısım yukarıdaki. Hemen bunu ayarlayalım. Server name kısmına KayaProject yazacağım. Rank kodum ile 6 diyorum. Pardon, L diyorum. KayaProject.
Animatör welcome diyor. Buraya nasıl yapalım? Towny KayaProject yazalım. Bir kaydedelim. Nasıl duruyor? Hemen bir göz atalım. Ardından olmadı düzenleriz. Tab reload diyorum. KayaProject, Towny KayaProject. Ben pek beğenmedim. Bunu değiştireceğim açıkçası. Veya ben bir burayı bir düzenleyeyim. Hemen geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben burayı çok güzel bir şekilde düzenledim. Buraya ne yaptım hemen sizlere de göstereyim. Detaylı anlatmak istiyorum biraz, siz de yapın diye. Buraya ben renk kodu bile yazdım. Siz istediğiniz, dilediğiniz gibi, yani direkt ben şu şekilde mesela KayaProject yazabilirsiniz. Ama ben buna özel renk kodu aldım. Renk kodu ile buraya KayaProject yazdım aynı şekilde. Buraya da seninle birlikte online yazdım. Yüzde online, yüzde yani kaç kişi aktif olduğu onu gösterdim. KayaProject kalitesi yaşıyor gibisinden bir şey yazdım. Yani diğer sunucularımda yaptığım gibi yardım için slash discord gibi bir şey yaptım. Rankları ekle, hatta rankları sizinle beraber ekleyelim biz. Hemen bu ranklara giriş yapmayayım ben. Ben bunları şu şekilde siliyorum. Bunu rank bölümünde yapacağız. Aşağıya iniyorum. Bakıyorum böyle başka bir eksik var mı? Buraya tekrardan bars kısmında, yani yukarıda bar oluyor ya, oraya KayaProject yazdım aynı şekilde. Aşağı iniyorum. Scoreboard, burası önemli birazcık. Burası disable in worlds yazıyor. Burada yani scoreboard'ın olmamasını istemediğim yerler. Buradan eklerseniz scoreboard gider. O şekilde. Buraya da aynı şekilde KayaProject yazdım ön üstte. Emojilerimi ekledim. Yıldız, gülücük falan filan. At, altın, kasaba, ulus. Bunları ekledikten sonra hemen sunucuma geldim. Ben bunları yaptım tabii ki. Bu arada şu owner falan bunları tekrardan ekleyeceğiz. Hatta bunları ben sileyim. Buradan da. Sonradan ekleyelim biz bunları. Sunucuma geldim. Tab reload dediğimde, reload dediğimde bu şekilde oluyor. Ben önceden reload çektiğim için scoreboard böyle gözükmüyordu. Gördüğünüz gibi yukarıda tab'da seninle birlikte bir kişi KayaProject kalitesi yaşıyor diyor. Slash yardım, orada bir işaret çıkmış. Onu da hemen düzeltelim. Yukarıya çıkıyorum. Rengini ne yapalım? Şu şekilde sarı yapalım.
Ben tab reload diyorum. Gördüğünüz gibi yardım için /discord diyor. Ama şu şekilde scoreboard'da bir eksik görüyorum. Vault eklenti bir şey yazıyor. Onun için de şeyle puppy equal donut vault diyorum. Puppy reload diyorum. Gördüğünüz gibi altın kısmında 0 oldu. Bu şekilde Vault'da eklentisini yaptık. Tab scoreboard ayarlamasını yaptık. NPC komut eklemeye geldik arkadaşlar. Tabii ki NPC'lerin biz ne olduğunu tam belirlemedik hepsini. Ben buraya üstüne yazdım tamir vesaire ama bunları tam ayarlamadım. Bunlar zaten size verdiğim pluginlerin içinde hepsinde var. Direkt ben geliyorum buradan ilk başta kaptanı ayarlayalım. Buraya NPC sell diyorum kaptana. NPC cmd buradan at diyorum. Konsol diyorum. Player ne yapmıştık biz ilk şeyi? World. Aynen. Bu şekilde yapıyorum. Teleport diyor şu anda. Bekleyelim birazcık. Evet, bizi rastgele bir yere ışınladı. Ama yanlış bir dünyaya ışınladık arkadaşlar. Hemen bunu düzeltelim. Vault'a ışınlamadı bize. Spam diyorum tekrardan. Spam'a döndük. Hemen dünyamızın adını ne yapmışız onu kontrol edelim. Buradan Towny diyorum. Plugin spam World yapmışız ama niye böyle oldu? Hemen tekrardan kontrol edeyim. Kafam karıştı birazcık. Server yazmadık. Ondan olabilir. Hemen plugins sizden cmd. Hemen buradan kodu sileyim ben datadan. Saves olması lazım. Kontrol ediyorum. Bunlar aslında ben ayarlamışım ama. Hop. Tam pek bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Hemen ben bunu tekrardan ayarlıyorum. Şu bu arada RTP yazınca nereye gidiyor? RTP yazınca yine düz dünyaya atıyor bizi. Server world world yazsam nereye atıyor? Evet, dünyanın ortasına atıyor. Burada bir RTP atmamız gerekiyor bizim.
RTP diyelim. Bunun optimizasyon ayarlarını yapacağız. Tamam, bizim buraya ışınlanmamız gerekiyor. Yani burada rastgele ışınlanmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız onu da hemen göstereyim. Yani yine karlanma yaptık. Bunların RTP ayarlarını ilerleyen videolarda yapacağız tabii ki. Hemen buraya RTP yazmışım. Player World RTP diyelim. Şu şekilde. World RTP diyorum. Ctrl S diyorum. Spawn çekeyim. Spawn çektikten sonra Citizens Reload Confirm, ardından NPC CMD Reload diyorum. Şimdi tekrar deneyelim. Bir hata çıkıyor mu? Işınlıyor. Düz dünya ışınladı. Bunu bir yarıda bırakalım arkadaşlar. Buna tekrardan bir bakacağım. Şu an olması gerekiyor fakat neyden kaynaklı anlayamadım. Bunu videonun sonunda tekrardan bir bakacağız. Video fazla uzun olmasın. Orada ben zaten düşündüm video arasında. Bunu bir kenara koyalım. Rankları ekleme kısmına gelelim. Yetkileri ayarlama. Sonra sandıkları ekleme diyelim. Sonradan NPC'yi dönelim tekrardan. Şunu şu şekilde aşağıya inelim. Bu arada kim vuruyor bana? Aa, ölmedim. Heh, tamamdır. Bu arada bu zombileri falan da kapatacağız. Bu en sonki işimiz. Rank ayarlamaya geliyoruz. Direktmen buradan geliyorum. Rank için ne kullanıyorduk? LuckPerms. LuckPerms editör diyorum. Hazırlansın. Evet diyorum buradan. Bu arada hazır buraya gelmişken kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Yani serinin devamı gelmesini istiyorsanız siz de bize destek çıkın diyorum arkadaşlar. Buradan gruplar diyor. Grup ismini buradan ayarlayabiliriz. Fazla bir grup yapmayacağım başlangıç olduğu için. Grup ismi kurucu, ağırlık 10 olsun. Görünen isim kurucu, varsayılan değil, üst yok. Kurucuyu bu şekilde yaptık. Varsayılan bu herkeste olan yetkiler olacak. Şöyle default olarak ayarlıyorum. Buna belli yetkileri biz vereceğiz. Ondan önce şu şekilde biz bir ayarlayalım. Moderatör diye. Doğru mu yazdım bilmiyorum. Ağırlık 9. Ardından rehber diyorum. Bunun ağırlığı da 8 olsun.
Şimdi bunu yaptıktan sonra LP editör değil, pardon. LP buradan LP user kendimi seçiyorum. Parent set default. Bu arada niye diğer rollerim eklenmedi? Buradan bunu kopyalıyorum. Evet, şu anda geldi. Şuradan kurucu gelmesi lazım. Kurucu geldi fakat üstte benim kurucu yazmıyor. LP grup kurucu parent diyorum. Ve parent demeyelim. Buradan meta add prefix diyor. Bunu slash c veya şu şekilde de yapabilirim. Şu şekilde ne hata verdi bana burada? Pardon. Şu an kafam öyle bir karışık arkadaşlar. Add prefix, prefix ekler diyor argümanlar. He, anladım gibi şu anda. Biz bildiğimiz yoldan gidelim en iyisi arkadaşlar. Direkt ben buraya LuckPerms'e geliyorum. Kurucu kısmına geliyorum. Display kurucu diyor. Wait on diyor. Buraya direkt ben kendi kodumuzu yazalım. Evet arkadaşlar, hemen ufak bir araştırma yaptım. Kusura bakmayın, kafam karıştı. Bu arada kafa karışmış şu şekilde buradan da yapılıyor ama oyun içinden de yapılıyor. Hangisi daha kolayınıza gelir diye ona araştırdım. Oyun içinden daha kolay yapılıyormuş arkadaşlar. Onun için oyun içinden yapmaya göstereceğim. Direkt ben buraya geliyorum. Şu şekilde LP grup kurucu meta set prefix diyorum. Ardından şu şekilde de yapabilirsiniz. C slash L kurucu diyorum. Hatta bir tane boşluk bırakalım. Kurucu new dedi. Bunu hemen boşluk bırakmamız lazım buraya şu şekilde. Bakın nasıl oldu. Boşluk bırakamadık. Bunları da config'den ayarlarız. Veya şu şekilde LP editör diyelim. Hepsini buradan tekrardan ayarlayabiliriz. Bu arada konuşamıyorum, bazen kelimeler dönmüyor. Tekrardan buraya geliyorum. LP editör evet diyorum. Bizi Google'a atsın. Bekleyelim birazcık. Attıktan sonra devam edeceğiz. Bu arada niye bu kadar uzun sürdü? Bazen bilgisayar yapıyor böyle şeyler kayıttan olduğum için. Evet, attı. Gruplar, kurucu.
Şuraya bir tane boşluk bırakıyorum. Ardından bunu kopyalıyorum. Moderatöre geliyorum. Şuraya moderatör yazıyorum. Sonra boşluk bırakmayı unutmayalım. Ardından bu arada eklemeyi unuttuk. Moderatör diyorum. Şunun renk kodunu turuncu yapıyorum. Ardından ekliyorum buraya. Rehbere geliyorum. Rehber de aynı şekilde buraya rehber yazıyorum. Bir boşluk bırakıyorum. Renk kodunu yeşil yapıyorum. 4 yeşildi hatırladığıma göre. Varsayılana gelelim. Bu arada bunu önce bir ekleyelim. Aa, ekleyemedik. Pardon. Şuraya rehber, bir boşluk, enter basın diyor. Ekleyelim. Varsayılan da ne yapalım? Oyuncu diyelim. Bu arada item satırsız yapıyoruz. İtem satırlığı nasıl yapılır diye merak ediyorsunuz. Onun da videosunu alta bırakırım. Bu renk kodu 2 yapalım veya 3 yapalım. Rengi unuttum şu anda. Beyaz renk kodunu. Oyuncu yapıyorum. Tek boşluk yeterli. Hemen eklemek diyorum. Örnek diyorum. Bunu kopyalıyorum. Ardından buradan şu şekilde yapıyorum. Bakalım aradaki boşluk gitmiş mi? LP username parent set moderator. Aradaki boşluk niye gitmemiş şu anda, onu merak ettim. Ona bakacağım. Kurucu boşluk örnek, şu anda bunun gitmesi lazım. Hemen buradan grup kısmına gelelim. Plugins, LuckPerms, config'de değildi. Burası değil. Libs de değil. Bazen kafam karışıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Config'e bakayım tekrardan. Bazen config'de de olabiliyor. Ama config'de değil diye biliyorum. Neyse, ama şu şekilde yetki vermemiz için bunun tabını da ayarlamamız gerekiyor. Tab'dan grup kısmına gelelim. Grupta gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Bu ilk başta gelen oyuncu, yani ilk giren oyuncunun şey arkadaşlar, bunu kopyalıyorum. Buna şu şekilde veya şu şekilde üst, yukarıdan aşağı doğru yapalım.
Şuraya yapıştıralım. Player'ı kurucu yapayım. Şunu da şu şekilde kurucu yapıyorum. Ben bunları hemen bir ayarlayayım. Geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dün tekrardan kayıt almayı unutmuşum. Fakat ben çoğu şeyi ayarladım. Ama bunu da tekrardan üstünden geçeceğim bunların. Şu şekilde renk kodlarım ile bunları tabları ayarladım. Kurucu olsun, moderatör olsun, bunları ayarladım. Ayrıca bu korumayı ayarladım. Korumayı ben size anlatacağım tekrardan. Fakat şu sandıkları şöyle göstereyim. Sandıkları ben ayarladım teker teker. Bunlar uzun sürdüğü için farklı bir videoya taşıdım. Farklı bir video çektim bunlar için. Onları da en kısa süre içerisinde yayınlayacağım. Kasaları da bu şekilde ayarladım. Bunu zaten altta linkini vereceğim sizlere. Fakat korumayı farklı bir videoya atmak istemedim. Zaten bu videoda iki şeyi farklı yere attık. Farklı videoya attık. Şu şekilde geliyorum. Bunu da ayarladım. Fakat size göstermek için şu şekilde geliyorum. Buradan baltımı alıyorum. Bir tane buraya vuruyorum. Yukarıya, yani en yukarıda olmasına dikkat edin. Bir tane de aşağı geliyorum. Buradan aşağıya iniyorum. Aşağıda koymuşum bu arada. Zaten biraz daha aşağı ineyim. Slash slash up 1 ya, pardon. Slash up 1 yazdığımda altında oluşuyor zaten. Ardından slash rg flag create spawn yazıyorsunuz. Enter'lıyorsunuz. Ben yaptığım için tekrardan yapmıyorum bunu. Sonra geliyorum. Buradan slash rg flag create, pardon create değil, flag spawn, ardından mesela ne olmasını istiyorsun? PvP deny diyorum. PvP'yi kapattım. Mob damage kapatmışım. Ben zaten burada kapattıklarım yazıyor. Bunları nasıl göreceğiz derseniz de mesela PV, PvP değil de PV yazayım. Deny yazayım. Burada hepsi çıkıyor. Nelerin yasak olmasını istiyorsanız buradan ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde ayarladım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu serinin sonu mu diye soracak olursanız, evet, Towny serisinin sonuna geldiniz. Geldik pardon. Burada eksik olan ne var şu anda? NPC'ler farklı bir videoya atacağımızı söylemiştik. Ayrıca bir de sandıklar. Başka unuttuğum bir şey yok. Kasaba kurma zaten hepsi pluginlere bağlı. Map kurmayı da size gösterdim. Fakat aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bugünkü videom bu kadardı. Lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.